Ve o zamandan bu zamana kadar Türkiye'de bazı şeyler değişti.
1000'den fazla, geçen yılda çok sayıda kısa film vardı. Bu yılda yine çok sayıda film var. Ve jüri üyeleri bunlardan tabii ki bazılarını ister istemez derecelendirerek ön plana çıkardılar. Fakat bu iklim çok önemli. Sakarya'nın marka haline gelmesi için çok önemli. Öğrencilerimizin ki başvuru sahiplerinin tamamı lisans öğrencisi olmak zorunda. Biraz önce hocam da söyledi. Lisans öğrencisi hem senaryosunu yazacak, hem kameranın arkasına geçecek, yönetmenliğini yapacak, hem oyuncular bulacak, hem de bu işi çok kısa zaman diliminde yapacak. Bu işi kotaran tüm lisans öğrencileri çok kıymetli bir iş yapıyorlar zaten. Ama eminim yine bunların içerisinde ileriki yıllarda hem ülkemizde hem de dünyanın değişik ülkelerinde çok güzel işler çıkaranlar olacak. Çok ünlü yapımcılar, yönetmenler ortaya çıkacak ve
Sakarya'nın gerek ulusal, gerek uluslararası camiada kültürel faaliyetleriyle ön plana çıkmasından iftihar ediyoruz. Kısa filmler bize farklı bakış açılarını, yeni kamera tekniklerini, deneysel çalışmalarını sunmaktadır. Sinemanın gelişimi için çok önemli rol üstlenmişlerdir. Kendimizle olan yolculuğumuzu beyaz perdede gözlerimizin önüne sermektedir. Bu tip sanatsal faaliyetlerin yaygınlaşmasını ve desteklenmesini çok önemsiyoruz.
Bu bir yarışma değil, bu bir festival. Çünkü sanat eserlerinin her biri birbirinden kıymetli. Biz 1200 eser arasından burada jüri üyelerine 10'ar tane, yani toplam 20 eser üzerinden jüri üyelerimiz değerlendirme yaptı. Onların her biri kendi içerisinde kıymetli. Bu 1200 yönetmen, yaklaşık 1200 yönetmenin bundan sonra belki Türkiye'de ve dünyada çok önemli büyük projelere imza atacak nüveleri bu festivalde attığına inanıyorum ben.
Çünkü eğer ben bugün bu güzel işlere imza attıysam en başta Sakarya Üniversitesi'ndeki değerli tarihçi hocalarımdan aldığım dersler vesile oldu. Buradan hocalarıma şükranlarımı sunuyorum. Başkanım beni sürekli sıkıştırıyor. Müsaadeniz olursa ben söyleyeceğim. Sakarya'da mutlaka bir plato kuralım. İnşallah nasip olursa Sakarya'da bir plato kuracağız. Biz sadece dizilerimizi yapmadık. Bugün dizimiz özellikle Ertuğrul ve Osman 2,5-3 milyar yakın insana ulaştı. Pakistan'da YouTube dünya rekoru bizim 6,5 milyar izlenmeye ulaştı. 100'e yakın ülkede izleniyor. Bugün platomuza dünyanın birçok yerinden ziyaretçi gelmek istiyor. Tabii Türk İslam dünyasının Ertuğrul'u Osman'ı sevmesini idrak edebiliyorum, anlayabiliyorum.
Ya arkadaş geçmeyin şu ön tarafa ya.
Bir ödülümüz daha var. Kendisine
گلاب گل یک گل خاص است. هر جا یافت نمی شود. بسیار به سختی بزرگ می شود. آیا هر سختی مژده دهنده یک آسانی نیست؟
Elindekini bırak da yemeğini ye. Yemek soğudu.
Tamam geliyoruz be.
Monty kuyruğunu salladı. Ağacın tepesine sıçradı. Düştü ve düştü ve ağladı. Monty kuyruğunu salladı. Ağacın tepesine sıçradı. Düştü ve ağladı. Annesine koştu.
En mutlu anlarımızda bile bu esaret peşimizi bırakmadı. Hatta öyle ki hayati fonksiyonlarımız bile sınırlanmıştı. Çöpe atıverin. Bir zahmet.